Dergi için asıl bomba haber ne olur biliyorsunuz mu? Bilge Kral Aliye İzzet Begoviç'le özel bir röportaj.
Oo, çok iyi haber kardeşim.
Ha?
Bir ses getirir var ya. Bu var ya bir tutar.
Fikrine sağlık. Ha? Güzel olur değil mi?
Ne sen haksızdın susarken, ne ben haklıydım susmak zorunda kalırken. Beni anlayışınla yaşattın Seher. İnadınla ayakta tuttun. Herkesin düştüğü yerde sen dimdik durdun. Eğer bir gün bu yolun sonunda birbirimize kavuşursak, sana ilk söyleyeceğim şey şu olacak. Beklediğin için teşekkür ederim. Yok, eğer kavuşamazsak, o zaman da bil ki seni bir ömre yetecek kadar çok sevdim. Allah'a emanet ol. Ali.
Ya sen hallet de aslan sen ol.
Benim anamı görmem lazım.
Ya Ali ya.
Ne evi? Ortalık dolu. Ali Başkan'ın durumlar malum.
Çocuklar haklı başkan. Emin misin? Bak dışarısı adam kaynıyor.
Ya arkadaş benim için bir Seher mi darlıyor?
Alim bunlar gitmedi. Hala kapının önündeler.
He.
Beyler, vakit başkanımla anasını kavuşturma vaktidir. İtiraz istemiyorum. Bitti.
O zaman eve hayalet gibi süzülmek için de bir tertibin vardır. Değil mi başkan?
İlla ki düşündüğüm bir şeyler var. Demir haricinde siz üçünüz. Önden gidin bunları alın götürün bir mahalle turu attırın. Ondan sonra Demir sen çıkarsın. Bizim evin sokağında erketeye yatarsın. Bakarsın gelen giden var mı? Biz de Metin'le sonradan damlarız.
Olur.
Haydi o zaman.
Hallederiz. Haydi o zaman.
Hadi.
Haydi.
Şşş. Sakin ol. Otur.
Geç otur şöyle geç.
Kimsiniz kardeşim siz? Ne oluyor?
Bilgilerini sattığın şu F-16 projesi. Dümeni kimle çevirdiniz? İşin içinde başka kimler var? Hepsinin ismini istiyorum. Haklarında bildiğin her şeyi yaz şu deftere.